Evet. Merhaba. Uzun zaman sonra bir video çektim. Eğer tutarsa yayın falan da yaparım. Ne yapacağız? Bugün bir podcast deneyeceğim. Evet, güzel. Bugünkü podcast'imizin konusunu ise şunu yaptım. Ne yaptım? Influencer'ların işimiz zor demesi. Bence güzel bir konu. Konuşulur yani. Abi kısa bir video olacak. 3-4 dakika falan yaparım ama güzel olacağına eminim. Hacı influencer'ların işimiz zor demesi hakkında biraz konuşalım mı bugün ya? Abi şimdi sabah 9 akşam 5 çalışabilirdik. Yani ben mesela bir influencer değilim. Podcast tutarsa devam ederim ama yani şu anlık öyle bir manam yok. Yani influencerlar istediği saatte kalkabiliyorlar. İstedikleri saatte yapabiliyorlar. Şu an saat 9 mesela ben yapıyorum. Bunu gecenin ikisinde de yapabilirdik mesela. Bir de sabah 9 akşam 5 çalışanlar var yani. Hiç onları düşündükleri yok mesela. Şu an saçmalıyorum ama yani siz bana podcast konuları aşağıya yazın. Aşağıya dedim, şöyle gösterdim de yani yorumlara yazın 2-3 bir şey, biz oradan konuşuruz ederiz. Yani istediğin saatte çalışıyorsun ve hala buna gelip yoruldum diyenler var ya yani. Ya bugün çok yorgunum, hikaye story atasım yok, bugün çok yorgunum, bir video atasım yok diyenler var mesela. Abi bu nasıl bir şeylikti ya? Yani istediğin saatte çalışabiliyorsun. Sabah 9 akşam 5 çalışma zorunluluğun yok. Ağır bir şey yük indirmiyorsun mesela. İnsanlara bir şey öğretiyorsun. Mesela gitar çalmayı öğretiyorsun gibi düşün. Ya da keman çalmayı ya da piyano çalmayı öğretiyorsun. İnsanlara bir faydan dokunuyor. Tabii bununla beraber senden nefret eden bir kitle de oluyor. Onun haricinde istediğin işi yapabiliyorsun. Bak bu şey çok önemli. Mesela müzikse müzik hakkında konuşuyorsun. Kitapsa kitap hakkında konuşuyorsun. Bu arada ben şöyle bakıyorum. Orada gitarım var. Şu an şurada. Ona bakıyorum yani. Gitar deyince ona aklım ona gidiyor. <laughs> Burnum tıkandı lan, niye acaba? Neyse yani işimiz daha doğrusu benim işim değil de işi yapanlar böyle çok daha esnek çalışma saatlerine sahip olurken nedense çok yoruldum falan diyorlar. Ben niye böyle bir video çekiyorum bilmiyorum ama ilk podcast'ta da bu. Başka konular hakkında da istiyorsanız konuşuruz, yorumlarız yani. Ama gündem hakkında olmasın. Daha genel konular olsun. Gündem hakkında konuşmak istemiyorum. Başımı belaya sokamam. Neyse. Bugünkü podcast'imiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.